Hadi bak.
Aha.
Aha başladı.
Mükemmel lan.
Hep böyle başlasa la keşke. <laughs> Ben o yemin ediyorum böyle şeyler hoş. Bu arada şey yeni sezonda belki böyle giriş efektleri gelir.
Güzel olur bu arada.
Battle Pass'e seçebiliyorsun giriş.
Selam falan verdiler böyle. Çok güzeldi.
Vay, demek böyle bir delikten giriyoruz ha.
Ha, dedim ya oğlum işte delikten gireceğiz diye. Oyunda girebileceğimiz tek delik bu delik zaten.
Vay.
Başka delik yok mu?
Oo, başka yerde başladık lan.
Mekanın içinde başladık direkt.
Me aynen mekanın içinde başladık. Ve dört kişiyiz. Sadece dört kişi girebiliyormuş. Güzel.
Niye kamerayı çeviremiyorum? Siz çevirebiliyor musunuz kamerayı?
He, çevirebiliyorum. Bitti oğlum senin oyun, oyun patlamış senin.
Niye ben çeviremiyorum? Heh, tamam geldi şimdi.
Şimdi kırk dakika burada.
E şimdi ne yapıyoruz?
Oo, süreceğiz beyler, süreceğiz. Kesin süreceğiz ya. İşte giriş diyor bak, giriş diyor. Sürüyoruz ya, tamam belli oldu.
Oha! Çok iyi lan.
<laughs> Ama böyle bir evente de yakışır yani bu. Üf.
Üf, harbi.
Harbiden biz sürüyoruz bu arada. Şey kırıyoruz şu an.
Vurabiliyor musunuz siz peki?
Vurabiliyorum ben şu an. Ara da dede gelsin.
Ben de dur geleyim.
Aha görev toplantısı diyor.
Tayfanın dikkatine. Yedili Ceno'dan Doktor Sloan'a giden iletişimi ele geçirdi. Gizemli örgütün silah sisteminin kritik kütleye beklediğimizden daha çabuk geçeceğini düşünüyoruz. Bunu hemen durdurmazsak adadaki tüm yaşam yok edilecek. Görevi tüm gerçeklikteki en iyi meka kaptanı yönetecek.
Paradigma.
O kontrollerin başında olacak, sen ve takımın da silahlarda.
Geliyor. Heh geldi.
Komuta senindir,
Gördün mü yeni suite bu ilkte?
Gördüm.
Paradigma.
Konuş lan hadi sesini duy.
Silah ekibi, dinleyin.
Uuu güzelmiş.
Bugün gizemli örgütü yerle bir edeceğiz. Kalıcı olarak. Hedefimiz silah sistemleri, çarpıştırıcı. Kara ekibi, rapor ver.
Kara ekibi beklemede. Siz adaya varmadan kalkanları indireceğiz. Ne de olsa bana boşuna efsane demiyorlar.
<laughs>
Tamam, anlaşıldı. Fırlatma geri sayımı için bekleyin.
Aha.
Aha.
Herkes savaş istasyonlarına.
Ha, biz ya birini daha attılar yanımıza.
Ya, en kenara bindirdi beni.
Yeni sezonun bu arada şeyini atadı. Ha yok şey değil. Güm internet gitti. <laughs>
Aynen.
Oo, adayı gördün.
Ben altımızdadır zannediyordum. Altımızdadır zannediyordum ben.
Silah sistemleri hazır.
Kır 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 hepsini kır.
Şimdi bize o kayalar arasında bir yol açın.
Sesi güzelmiş bu arada, beğendim. Bu arada efsane değil mi? Güzel ya.
Güzel güzel.
Ha, kırmızı gösteriyormuş la bize. Hangisine vurmamız gerektiğini.
Çarpışma uyarısı. Kaçış manevralarına hazır olun.
Aa, uydu şeyi.
Aa, harbiden ha.
Başlıyoruz.
Sür paradigmam sür. Map'e bak yavrum benim be.
Yüklenmedi abi map'te. <chuckles> Heh, yükleniyor.
Tekrar girmeye hazırlanın. Onu indireceğim.
Geliyor, hadi bakalım.
Oy.
İnişe bak. Süper kahraman işi.
Kılıcı da var ha. Kılıcı da var. Kılıcı da var.
O lazer topu işte. Aha. Başladınız mı gençler?
Çarpıştırıcıyı vurmak için çok vaktimiz yok. Yolu açın.
Başlıyoruz.
Bizi oraya götüreceğim. Ee, efsane, sen hallediyorsun sanmıştım.
Oo.
Evet evet halledemeyeceğimiz bir şey yok. Nasıl olduğunu bir çözelim.
Halledeceğiz.
Aynen öyle.
Tanklara vur, tanklara. Tanklar önemli, tanklar. Dedim ben sana tanklarla savaşacağız diye de.
Uyarı.
Saçma bu arada yani.
Yer bildirildi. Lazer saldırısı on yönünde. Çarpışmaya hazırlanın.
Oha.
Gücü kalp kıran darbesine aktar.
Aa, bastır bastır, E'ye bastır, E'ye bastır, E'ye bastır.
Mükemmel atış.
Iron Man lan. <chuckles>
Kalp kalp şeklinde patlama izi müthiş.
Kalkana vur abi, kalkana vur.
Oha.
Şu füzeleri vurun.
Füzeleri vurun, füzeleri vurun, füzeleri vurun. Ebenin nikahı alın, biz bunların hepsini nasıl vuralım?
Çok fazla vuruluyoruz.
Nasıl vuralım? Oha.
Bitti bu kadar. <laughs>
Yaşam destek sistemleri kritik durumda.
Kalkanı mı gitti? Evet, kalkanı gitti. Al baba küreği yerden.
Hadi bak, duyuyor musun?
Çıkar.
Ses ver.
Vur.
Duyuyorum. Vurulduk. Tüm sistemler hasar gördü.
Bak gördün mü?
Tamir olmadan bir yere gidemeyiz.
Bak kafa orada bak önünde.
Merak etme, tanıdığım biri var.
Aa evet.
Sahne senin dostum.
Kim geliyor lan?
Kuruluş.
Aa pili. <laughs> Sonunda öğrenmiş araba sürmeyi.
Denemeye değer.
Yalnız slurp'le, slurp'le de <laughs> mekanın şeyini doldurmazsın, canını doldurmazsın ya.
Onu mu yiyeceğiz? Ne yapacağız?
Gücü acil durum yükseltme sistemine aktar.
Bastır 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 bastır.
Bunun işe yaradığına inanamıyorum. Yürü be Muzaffer.
Ay.
Tekrar hazırız.
Mekalar var bu arada. Başkadan.
Çarpıştırıcı güç topluyor.
Tarama, taramalı kullan abi.
Bize gel.
Mekalara şey işlemiyor.
Öf, vahşilerden nefret ediyorum. Vurun şunları.
Vahşiler dediğin ne kardeş? Şu kazıcıları da yok et. Kazıcılar da önemli. Kalkan yapıyor onlar sürekli.
Kalkanları hallettik. Çarpıştırıcı açıkta.
Geliyoruz.
Aha.
Aha kılıç abi kılıç. Yok değilmiş.
Kılıç işi. Uuu yavrum benim be.
Oha.
Etkinleşti.
Oy.
Yavrum benim.
Siviller bende. Siz karadaki güçlere odaklanın.
Karadaki güçlere odaklanıyor abi.
Bu arada ısınma yok artık.
Aa evet.
Küçük robot. Robotlar da ne ölmez ki.
Tüm düşman güçleri saf dışı bırakıldı. İşte fırsatımız. Gücü kılıç darbesine aktar.
E'ye basacağız. Hazır bas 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 bas. Furkan sattı, Furkan sattı.
Sismik bombalar bulundu. Bir dakika.
Aha.
Fırlat!
Lan bunu satayım. Diğer adaya gidiyoruz. Hadi geçmiş olsun.
Harbiden.
Suyun altındayız şu an bence.
Aynen.
Beni duyuyor musun? Yaralı var mı? Hadi, hadi ayağa gidelim.
Aha, aha Scar.
Sloan burada olduğumuz için mutlu değildi.
Aa daha bitmedi mi event? Oha.
Yok lan daha bitmedi oğlum.
Görüyorum seni Jones.
Ve bir tankı var. Yani gidelim. Gelin ve beni takip edin.
Takip edelim de kardeş, silah yok mu yani? <laughs> Çapayla da vurmayız herhalde.
Saldırı geliyor.
Ha aha.
Benden sonsuza kadar kaçamazsın Jonesy.
Ha geldi abi.
Doktor Sulan konuşuyor.
Muhafızları indirmeme yardım edin.
Özlemişim lan Scar'ı. Yemin ediyorum özlemişim Scar'ı.
Evet abi.
Sistemler yüzde kırk beşte.
Ha, zero point değil mi lan o? Aha geldi bizim kral.
Oha. Kuruluşmuş tamam.
Çarpıştırıcının tepesindeki kristallere dokunursa her şey sona erer.
Sıfır noktası gerçeklikleri değiştiriyor. Fazla yaklaşmayın.
Aha lama. Şey şey lama diyorum.
Yoksa kendinizi orada bulursunuz.
Gel lan buraya.
Gidelim.
Aha.
Tüm tetkikler avlanana kadar buradan kimse gidemez.
Herif daş attı içine.
İşlerini bitirin.
Dikkat!
Meka mı lan o?
Ben de. Hey! Buradayım!
<laughs> Meka'ya. <laughs> Lan oğlum.
İşte takım oyunu. Sen!
Aha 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 aha. Darth Vader.
Aa.
Darth Vader.
Şimdi yüzde altmış oldu. Hadi, hadi.
Ne zaman pes edeceğini bilmiyorsun. Ama gelmene sevindim.
Tank mı var lan o?
Sonunda başladığım işi bitirebileceğim.
Kaç canınız var kardeş?
Tekrar hazırız.
Anlaşıldı. Johnson, bize biraz zaman kazandır.
Dur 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 dur. Bekle. Ateş etmeyin.
O robot mahvolmuş lan.
Aha aha Sulan.
Sloan! Bunu yapmak zorunda değilsin.
Hep bir drama var. Son sözün var mı John?
Geliyor bak, kafana yumruk geliyor kanka. Haberin olsun.
Ee, dikkat et.
Ya bir...
Kesin ölmemiştir bu arada.
Aa, ben de bir el atayım dedim.
Ay!
Tekrar hoş geldin Paradigma.
Espriyi mi beğenmedin abi?
Ben de bir el atayım ne demek ya?
Ee, kim var orada?
Aha Ceno.
Sıfır noktası Ceno'ya odaklandı. Onu bulmak için en iyi şansımız bu.
O nasıl bir tip lan?
Gidelim.
Tamamdır. İş şimdi sizde. Çok vaktimiz yok.
Atlıyoruz mu? Ne yapıyoruz kardeş?
O kristaller sıfır noktasını patlatacak. Yok edin.
Ha, kristallere vur, kristallere vur.
Burada reload yokmuş ya.
Sıfır noktası neredeyse zirvede.
Boşuna reload atıyormuş R'ye bas.
Sonuncu.
Var.
Var abi var.
Var da bayağı uzun.
İşte bu. Başardık.
Üstümüze düşecek.
Korkmayın, ben buradayım.
Aha. Eli, eliyle korudu sağ olsun canımın içi.
Devam edecek. yedinci yeni sezon. üçüncü sezon. Yok tamam.
Daha var la dur, aha Ceno'yu gösterecekler herhalde. Aha. Evet buraya kadar.
Ya bir göstereydiniz Ceno'yu.
Devamı gelecek sezonda.
Bu arada Sloan ölmedi net.
Aynen ha. Burayı gördüydüm ben ya. Mantarları.
Yeni yeni haritaya geçiyoruz bu arada.
Bura büyük ihtimal map'in altındayız bu sefer de. Map'in altı yarıldı çünkü o şey kule düştü ya. Büyük ihtimal map ikiye bölündü.
Ha.
Ses güzel bu arada ha. Ambiyans müthiş.
Yarın mı gelecek sezon?
Yarın canım yarın. Evet videoyu da burada bitirelim.